İki ömrüm olsun isterdim. Biri yaşamak, diğeri okumak için. Ama bu ülkede insanlar tek bir durumda eşit yaratılmış olurlar. Yoksul bir insanı bir Rockefeller'la, aptal bir insanı Einstein'la ve cahil bir insanı bir yüksek okul dekanıyla eşit tutan tek bir kurum vardır. Hukuk kurumudur bu beyler. Birleşik Devletler Yüksek Mahkemesi, ülkedeki en basit sulh ceza mahkemesi ya da hizmet ettiğiniz bu saygıdeğer mahkeme gibi. Mahkemelerimizin de her kurum gibi kusurları var ama bu ülkedeki mahkemeler bütün insanları eşit kılan kurumlardır ve mahkemelerimizin hepsinde herkes eşittir. Ali Cem, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Seninle yıllar sonra tekrar bir araya gelmek benim için çok güzel, çok keyifli bir olay.
Evet.
Çok güzel bir sohbeti götüreceğimizi düşünüyorum. Çünkü sen başarılı bir hukukçusun.
Ümit ediyorum ki. Teşekkür ederim hocam.
Yıllarca öğrenciliğinde, İstanbul Üniversitesi yıllarında senin zaten başarılı bir hukukçu olacağını hepimiz biliyorduk. Sen hep disiplinli ve adalete inanan bir birey oldun. Kitabımızı da öyle seçtik, kelimemizi de öyle seçtik. Harper Lee'nin Bülbülü Öldürmek kitabı. Seninle konuştuğumuzda zaten bu kitabı sen de okumuştun, ben de okudum. Bir adalet anlatan, adaleti anlatan bir kitap ama aslında adaletsizliği anlatan, vurgulayan bir kitap.
Kesinlikle.
Hukukçu bir kahramanımız var. İki çocuğuyla ve yardımcısıyla bir kasabada yaşıyor. Aynı zamanda bir ırkçı bakışın da bir kitabı bu. Bana göre dünya edebiyatının en başarılı kitaplarından da bir tanesi. Adalet kelimesi, hukuk kelimesi, hak kelimesi bu kitapta zaman zaman vurgulanıyor. Hatta kitabın bütününü teşkil ediyor. Sen bu kitabı okurken ya da öğrencilik yıllarında ya da çocukluğundan bu yana diyelim, Nasıl baktın hak, hukuk, adalete? Adalet duygusu sende nasıl gelişti ki hukukçu olmaya karar verdin?
Soruyu yanıtlamadan önce hocam, bu nazik davetiniz için ve bu güzel program için, beni buraya uygun gördüğünüz için çok teşekkür ederim.
Canım benim, ne demek?
Evet, yıllar oldu belki de bu vesileyle bir araya gelmiş olduk.
Evet.
Ama şu yönden şanslıyım ki en azından hasbelkader içinde bulunabildiğim, yolunda yürüdüğüm bir kavram, bir kurumu konuşacağız ve buradan biraz kendi hikayemden, biraz gördüğüm, tanık olduğum hikayelerden, biraz da okuyarak öğrendiğim şeylerden kısaca aktarmalar yapmaya çalışacağım. İşte dilimizin döndüğü müddetçe. Adalet hocam sadece bizim kitaplarda okuduğumuz, bizim işte bir kavram üzerinden tanımlamaya çalıştığımız soyut bir şey değil aslında. Adalet hayatın aslında merkezinde, hayatın her alanında, insan ilişkilerinde, aşk, bir aşkın akışında, içinde, iki insan arasındaki çok basit bir diyalogta bile karşımıza çıkan ve bizi asla bırakmayan, bize hep çok yakın olan bir kavram. Adaleti aslında çıkardığınızda ilişkinin, konuşmanın, diyaloğun ya da ne yapmak istiyorsanız ve işin içinde başkaları da varsa, sürecin içinde başkaları da varsa onu aslında bir düzende, bir akışta olmasını sağlayan bir kavram aslında. Çok basit bir örnekle biz burada sizinle konuştuğumuzda benim hep daha fazla konuşmam, hep daha fazla bir şeyler anlatmam da aslında konuşmadaki adaleti bir yerde bozduğu için ya da bozabileceği için bir yerden sonra monoloğa dönüşen şey adaleti de kendisiyle birlikte ortadan kaldırmış oluyor. Dolayısıyla bunu birçok yere, birçok duruma, birçok olaya uygulayabilirsiniz, enjekte edebilirsiniz. Aslında adalet biraz da bulunduğu durumun şeklini almadan şeklini alan bir kavram gibi. Çok uzun uzadıya hani konuşulabilir ama ben mesela kendi hayatımda bu kavramla nasıl karşılaştım ve bu kavram beni nasıl buralara sürükledi, buralarda olmamı sağladı. Ailemde bir tane hukukçu var benim. O da dayım. Kendisi de benim gibi avukat. Onun yıllar evvel başına gelen bir davada bana işte kısaca verdiği birkaç tavsiye, bana anlattığı olay ve o olay üzerinde o çocuk aklımda düşünüp olmaması gereken bir şey niye oldu üzerinden verdiğim bir kavga. Ve aslında ben bu kavgayı sadece bu anlatılan hikayeler, olaylar üzerinden değil de bu kavgayı ben bütün hayatım boyunca bir noktada vermeliyim gibi bir düşünceye kapıldım.
O zaman hukukçu olmaya karar verdin.
Evet, o zaman aslında şöyle biraz bir rol model gördüğüm için biraz da ya ben neden bunu yapamayayım? Yani düşündüğüm şey şuydu. İnsanların hayatına dokunan bir şey istiyorum ama bunun çok mekanik, çok böyle elle tutulur bir şey, yani bir hani doktor olmak gibi, mühendis olmak gibi bir tarafında değil de daha çok bunu konuşarak, anlatarak, insanları bir masanın etrafında buluşturarak, insanlara bir şey ikna etmeye çalışarak yapma isteğim olmuştu hep. Çünkü ben bir şeyleri tamir etmektense zihnimi tamir etmek için bir şeyler içerisinde kaybolmayı hep daha çok sevdim. Bir şeyler okumayı, bir şeyler izlemeyi, böyle okuduktan sonra 15-20 dakika belki hiç yerimden kıpırdamadan sadece o olayla ilgili böyle bir köşeye bakarak düşünmeyi.
Ne güzel.
Bunu hep yıllardan beri çok sevdim. Yine de hayatımın bir noktasında başlayan, tanık olduğum ve beni etkileyen olaylar silsilesinden ben kendi hayatımla alakalı, insanların hayatıyla alakalı, toplumun akışıyla, toplumdaki düzenle alakalı bir şeyler yapmalıyım ve bunu da iyi bir şekilde yapmalıyım diye bir karar verdim. Ve o günden bugüne hep işte beni tanıyan insanlar bilirler. İşte seçtiğim kitapları biraz ona göre okudum.
Evet.
Gittiğim okullara biraz o yüzden gittim. İşte öğrendiğim dili, geliştirmeye çalıştığım şeyi hep o yüzden biraz geliştirdim. Burada beni aslında motive eden diğer bir şey de asla son olmayan bir şey olması. Çünkü Türkiye'deki hukuk, adalet kavramını konuştunuz, bitirdiniz. Buradan 100 kilometre öteye gidiyorsunuz. Burada doğru olan bir şey orada doğru olmayabiliyor. Ya da 1000 kilometre ötede doğru olan bir şey orada yanlışken bizde doğru olabiliyor.
Hı hı.
Yani hani en başından beri benim yolum biraz da böyle olsun istemiştim. Ne güzel ki böyle oldu ve bunları da şu an konuşabiliyorum.
Evet, hedefine ulaştın. Evet, evet. Hazreti Ömer'in bir sözü aklıma geliyor.
Hı.
Adalet mülkün temelidir. Birçok yerde karşımıza çıkar. Yani adaletin olması gerektiği yerlerde bu söz hep vardır. Peki mülkle adalet arasında nasıl bir bağlantı var sence?
Aslında burada mülk dediği şey, mülk diye kastettiği şey sözü söyleyen kişinin bizim bugün bu anlamda anladığımız mülkiyet değil aslında.
Hı hı.
Yani toprak, bir ürün, bir şeye sahip olma değil.
Evet. Hı hı.
Aslında orada bahsettiği şey devletin temeli.
Hı hı.
Yani burada da aslında işte toplum sözleşmesi dediğimiz şey, işte bir ideal toplum, devlet, işte Platon'un da konuştuğu, Sokrates'in de konuştuğu, Jean-Jacques Rousseau'nun da konuştuğu ve aslında bir noktada herkesin bir şeyler üretmeye çalıştığı, bir şeyler ortaya koymaya çalıştığı bir kavramdan bahsediyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı. Peki mülk burada güç olarak da yorumlanabilir mi?
Yorumlanabilir.
Ben sanki öyle yorumladım. Yorumlardım yani hep.
Aslında şöyle güç de diyebiliriz. Daha egemenlik. Aslında egemenliğin, devletin ve bir şeylerin temeli adalet.
Hı hı.
Çünkü niye?
Hı hı.
Siz bugün Belli şeyleri, işte belli bir kurala uyma dürtüsünü içinizde taşıyorsanız bu yerleşmiş bir adalet sisteminin ve bir devlet olgusunun aslında bir günümüzdeki karşılığıdır. Çünkü siz toplumda oturmuş belli kurallar dolayısıyla bunu yapmaya teşvik ediliyorsunuz ya da bunu yapmak durumunda kalıyorsunuz. O sizin artık hani kişisel tercihinize bağlı.
Evet.
Bunu sağlayan şey aslında adaletin orada bunu yapmazsan karşılığı vardır ya da bunu kişinin kendisi özelinde söyleyeyim. Bunu ben böyle yaparsam bunu yaptığımda iyi bir insan olarak kendimi düşünemem. Adil bir insan olarak kendimi düşünemem düşüncesi vardır. Çünkü insanların adaletli olması aslında o egemenliği, devleti ve toplumdaki düzeni sağlayan, o akışı sağlayan ve sürekliliği sağlayan şey diyebiliriz.
Evet. Şimdi zaten bu konuya da biraz girdin. Şimdi aile içinde adil olmak, işte toplumda, çevrende adil olmak ya da adil olmamak ya da adaletsizlik duygusunu yaşadığın zamanlar oldu mu? Yani ailen, özellikle ailende.
O konuda kendimi biraz şanslı addediyorum. Çünkü babam hep öyleydi. Bundan sonra da öyle olacaktır, değişmeyecektir diye düşünüyorum. Bana hep öğütlediği şey hani adaletli ol, adil ol ve insanlarla bir şey yaptığında, bu bir iş olabilir, bu bir işte arkadaşlık olabilir, bu bir ilişki olabilir. Her şey orada bir tane kuralım var. O kuralı aslında doğru uygularsan başka hiçbir kurala gerek kalmıyor. O da adil ol, anlayış, adalet ve aslında doğruluk kendi içinde bütün olup hayatımıza yansıyor.
Şanslı bir çocuksun sen o zaman. Şanslı bir evlatsın.
Kesinlikle kendimi şanslı hissediyorum o konuda.
Yani tabii çünkü böyle bir babanın olması seni bu adalet duygusuna doğru da yönlendirmiş. Aslında belki de farkında da olmadan sürekli bu şekilde konuşmalar bir aile içinde çok önemli.
Evet.
Peki çevrende de aynı şeyi yaşıyor musun? Ailen içinde neler yaşıyorsan, çevrende de arkadaşların, dostların, işin vesaire.
Tabii ki hocam, yani bugün ne kadar adaletli olmaya çalışsanız da, ne kadar adaleti sağlamaya çalışan bir sistemin parçası olsanız da, okuduklarınızı, dinlediklerinizi, gördüklerinizi uygulamaya çalışsanız da her zaman bu kadar rasyonel bir şey değil adalet. Yani ben de kendim hani bunu ne kadar doğru şekilde kendime anlatmaya çalışsam da benim de adaletsiz olduğum noktalar muhakkak oluyordur. Çevremde adaletsizliklerle karşılaşan insanlar oluyor ki zaten aslında bir anlamda benim mesleğimin varlık sebebi bir adaletsizliği ortadan kaldırmak ya da yapılanın adaletsiz olduğunu düşünen bir insanı temsil etmek.
Dolayısıyla dünyamızda zaten adaletsizlik her noktada bir yerde kendini gösterdiği için bununla sık sık karşılaşıyoruz ve bununla sık sık karşılaşmamız aslında bunu bir anlamda böyle artık küçük noktada olduğunda görmezden gelmemizi de sağlıyor. Bu da aslında kötü bir reflekse dönüşüyor bizim için. Ama bunu ortadan kaldırmak için herkes bir ufak adım atsa aslında o bir zincir oluyor ve çok daha hızlı, çok daha efektif bir süreç oluşuyor.
Hı hı.
Bu olacak mı? İdeal bir toplum düzeninde, bir ütopyada dahi, yani ki ütopyalarla ilgili okuduğumuz kitaplarda dahi hiçbir zaman olmuyor.
Evet.
Çünkü her zaman insanın doğası gereği bir yerde insan artık diyor ki bu böyle olmamalı, ben daha fazla olmalı ve orada artık adalet bozulduğu anda, eşitlik kırıldığı anda yeni bir sorun ortaya çıkıyor.
Evet. Socrates şöyle demiş, aslında her söylediğimiz birbirine bağlı oluyor verdiğimiz cevaplar Ali Cem. Bir yargıç iyi niyetle dinlemeli, akıllıca karşılık vermeli, sağlıklı düşünmeli, tarafsızca karar vermelidir. Şimdi buraya kadar söylediklerin de zaten bunun etrafında dönen şeyler. Buna ekleyeceğin herhangi bir şey var mı?
Naçizane hocam tabii ki birkaç şey söylemek isterim.
Tabii, tabii canım.
Şimdi benim de hep böyle üzerine düşündüğüm, dediğim gibi böyle okurken bir yandan da aklımda hani aslında pişirmeye çalıştığım kavramlardan biri. Çünkü bir kavram üzerinden kurguladığınız bir hayat bu aslında. Ne adalet, hukuk, hak ve kişinin o şeyi yaptığında ne olduğu önemli değil. Bir mükafat beklemeden yahut bir cezalandırma korkusu olmadan yaptığı ve bunun sonucunda da ben bunu böyle rahat hissettiğim için, vicdanı böyle rahat edeceği için, böyle iyi olacağını düşündüğüm için yaptığım şey ve ben bunu bütün hayatıma uyguluyorum. Bu da benim için aslında bir adaletli olma dürtüsü dediğinizde ve bunu uygulayabildiğinizde aslında birçok şeyi sistem kendi içinde çözüyor. Yani bu şeyde Politea'da işte Kefalos'da konuşulan bir paragraf var. Hani orada mesela adaleti sorduğunda şey diyor. Ödünç verilen bir şeyi zamanında geri alabilmek ve bununla alakalı aslında ortada bir kavganın, bir kötü niyetin olmaması. Yani bir şey ödünç verdiniz, onu zamanında eksiksiz ve doğru şekilde geri aldığınızda bu her şey olabilir. Aslında adaletin ortaya çıkış şeklini görüyorsunuz. İşte Hemingway de diyor ki ben bir şey yaptığımda onu cezadan korktuğum için ya da bir ödül kaygısı taşımadan yapıyorsam ve onu yaptıktan sonra vicdanım rahat ediyorsa artık bu benim için adaletli bir şeydir. Ahlak bağlamında, etik bağlamında benim için doğru bir şeydir diyor. Aslında benim de temel anlamda kurgulamaya çalıştığım, oturtmaya çalıştığım, uygulamaya çalıştığım şey aşağı yukarı böyle bir şey.
Evet, zaten iyi niyet, dinlemek, akıl, Sağlıklı düşünmek, tarafsızlık, karar vermek, tüm bunlar adalet olgusunun içinde ve sen bunu çok güzel örneklerle doğruladın. Geçelim diğer sorumuza. Evet, bu çok seninle benim aramda böyle özel seninle paylaştığımız saatler olmuştur. Dostoyevski'nin Suç ve Cezası, Kafka'nın Davası, Dostunun yine yer altından notlar.
Tabii. Yer altından notlar. Evet.
Bunu seninle birlikte biz sunduk öğrencilerimize, çevremizdekilere.
Evet.
Çok iyi bir okursun, çok iyi bir film izleyicisisin aynı zamanda. Bu verdiğim örneklerin dışında seni etkileyen, içinde adalet kavramının oldukça geçtiği, baskın olduğu birkaç kitap, birkaç film adı alabilir miyim ben senden?
Tabii ki hocam. Herkes söylüyor ama bence herkesin bir kere daha söylemesi gerek. İşte Dostoyevski'nin Suç ve Cezası. Hatta bence bir hukukçunun bir kere değil kesinlikle iki kere okuması gereken bir kitap.
Evet, evet.
Çünkü benim onu öğrencilik yıllarımda okuduğumda zihnimde canlanan şeyle biraz o mesleğin uygulamasını yaptıktan sonra, o böyle sert haksızlık duvarıyla karşı karşıya kaldıktan sonra, o ilk şoku atlattıktan sonra ki zihnimde canlanan adalet olgusu, insanlar, kavramlar çok daha farklı olmuştu. O yüzden hatta belki de böyle her hukukçunun böyle bir 5 yılda, 10 yılda bir böyle bir kere daha okuması gereken bir kitap gibi olabilir.
Evet.
Savunma Saldırıyor benim için çok önemli bir kitaptı. İşte bizim hukuk camiamızın çok önemli kıymetli isimlerinden biri. Hani hümanist hukuk doktrininin kurucusu Faruk Erem'in Bir Ceza Avukatın Anıları diye böyle çok incecik bir kitabı vardır.
Evet, biliyorum.
Her bir hikayesi belki 2 paragraftır ama o iki paragraf insanı o kadar etkiler ki.
Hı hı.
Yani çok kısa hoca yazmıştır işte Tokat'a gittim. Cezaevinde böyle biriyle karşılaştım. O da bana o esnada şunu dedi ve o anda şunun farkına vardım.
Evet.
Çok kısa ama mesela o kitabı böyle kütüphanemin önünden geçerken bazen böyle elime atarım. Şöyle bir kısa bir göz atarım ve başka bir şey oluşturur o.
Başucu kitabın gibi. Hı hı.
Mesela bir idam mahkumunun son günü. Hani okuduğumda bir dakika diye düşünüp hani böyle önce okurken ya arkadaş ne kadar sıkıcı bir dil diye başlayıp bir dakika ya burada bambaşka bir şey oluyor gibi bir yere vardım.
Hı hı.
Yine birçok kitapta olduğu gibi yani hani şey bazen çeviriden, bazen işte o anki psikolojiden, bazen o anki moddan kaynaklı.
Birçok kitapta olduğu gibi değil mi?
İşte pratik hukukta metot diye hukuk uygulamasını biraz böyle öğrendikten sonra Ernst Hirsch diye bizim böyle çok hukukumuzda yer etmiş belli kanunları gerçekten oluşturan, yazan, işte bugün benim yoğun olarak çalıştığım telif hakları hukukunun işte amiral gemisi olan Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nu ortaya koyan kişi de aynı zamanda. Yani hukuk var, Şey gibi bu. Bir enstrüman var, notalar var, bir de onu uygulayacak kişi var. Ama burada duyguyu nerede vermek gerekir, süslemeyi nerede yapmak gerekir enstrümanı çalarken, nerede es vermek gerekir?
Hı hı.
Onu doğru yapmak adına, yani iyi bir virtüöz olmak adına, hani Carlos Santana gibi o gitarı çalabilmek adına metodu çok iyi bilmek gerekir.
Evet, evet.
Metodu da işte öğrenmek için okunabilecek bence çok iyi kitaplardan biri. Yine
Peki Bülbülü Öldürmek Epsilon'dan çıkan baskısı benim önümde. Bunun cümlesini ben hep size sorardım. Bir kitabın bir cümlesi vardır, bir filmin bir cümlesi vardır. Bu kitabın cümlesini alabilir miyim senden?
Bu kitabın cümlesi sizin de paylaştığınız o mahkeme konuşmalarından, savunma konuşmalarından biri. Ne olursa olsun, ne yapılırsa yapılsın, nasıl bir şey olduysa olsun, ortada adaletli, adil karar verecek biri olduğu sürece herhangi bir kimsenin herhangi bir cezadan, herhangi bir müeyyideden korkmaması gerektiğini aslında benim böyle karşıma çıkaran bir slogan gibi yazan bir kitap aslında bu.
Evet. Evet, ne güzel. Peki, tabii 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 film kaldı, doğru.
Birkaç tane de film söyleyeyim izninizle. Belki bir kere Bülbülü Öldürmek bunun hani film versiyonu.
Evet. Heh.
Bizim hani pelesenk olan dilleri 12 Kızgın Adam, 12 Öfkeli Adam.
Çok başarılı.
Yine Al Pacino'nun her hukuk öğrencisinin, her avukatın izledikten sonra biraz da böyle gaza gelerek, biraz da ya ben de bu böyle olabilir miyim dediği Şeytanın Avukatı.
Hı hı.
Hani çok popüler, meşhur ama aslında o düzenin içinde bir yandan kaybolup adaletsizlikle birleşince iş aslında böyle bambaşka bir şeye dönüşen, çok da böyle ince çizgileri anlatan bir film.
Evet, evet. Hı hı.
Yine Amistad diye çok meşhur bir yargılama filmi. Aslında birçoğu o filmlerin, belki daha bir sürü sayarım, gerçek olaylardan esinlenerek ortaya konmuş filmler.
Evet.
Bunları böyle yine bazılarını belki birkaç kez izlemek, belki bazılarını bazı olaylardan sonra tekrar oturup tüketmek, tekrar böyle bir hatırlamak faydalı olur diye düşünüyorum.
Yani adaletin olmadığı yerde ahlak da yoktur diyor Montaigne. Ahlaklı olmak ne demektir sence? Yani ahlaklı olmak neyi gerektiriyor? Yani çağımızda çok büyük bir sorun. Günümüzde çok büyük bir sorun.
Ben yine Hemingway'e bir atıf yaparak söyleyeceğim burayı. Ben o şeyi yaptığımda, ben işte bu bardağı alıp şuraya koyduğumda ya da benden yardım isteyen birine bir karşılık beklemeksizin o yardımı yaptığımda, yani yaptığım şeyin sonucunda aklımda bir soru işareti oluşmuyorsa ya da ya ben onu yaptıktan sonra içimde tuhaf bir his oluşmuyorsa, ve ben bundan dolayı aslında mutsuz olmuyorsam, gerilmiyorsam benim için o doğru olan ve etik olarak, ahlaki olarak da kendi içimde doğru olduğunu düşündüğüm bir şeye dönüşüyor.
Hı hı.
O beni mutlu etmiyor ama mutsuz da etmiyor. Çünkü hani o da çok farklılıkları olan bir şey. O yüzden hani ahlaklı olmak her zaman belki iyi olmak olmayabilir. Çünkü ahlak yargıları kişiden kişiye, toplumdan topluma değişiyor.
Değişiyor, evet.
Ama etik dediğimizde, etik kavramını masaya yatırdığımızda en azından temel evrensel değerleri kapsayan ve eğer meşru bir sebebiniz yoksa, ki birçoğunda olmayabilir, yani herhangi bir insana zarar vermek bir meşru sebebe %99 oranında dayanamaz. Dolayısıyla onu yaptığımızda bizim açımızdan ya da diğer insanlar açısından bir rahatsızlık yaratmıyorsa aslında onun en azından etik değerlere uygun, uluslararası, evrensel anlamda kabul edilmiş doğruya yakın bir yerde durduğunu söyleyebiliriz.
Evet, güzel. Şimdi Mahatma Gandhi benim çok sevdiğim bir lider. Onun bir sözünü sana okuyacağım. Haksızlığa sapıp bütün insanların senin peşinden gelmeleri yerine adaletli davranıp tek başına kalman daha iyidir. Şimdi burada sanıyorum vicdan konusu da devreye giriyor. O zaman vicdan ve adalet arasındaki bağlam nedir? Senin hayatında da yine bunu örnekleyebileceğin şeyler var mı?
Çok sevdiğim bir hocam vardı üniversitede. O da hep söylerdi. Bu hani sizin de muhtemelen duyduğunuz bir cümledir. Kişinin vicdanından daha doğru bir terazi yok derdi.
Evet.
Gerçekten de yani bugün işte okuduğumuz kitaplarda, izlediğimiz filmlerde, yaşadığımız şu anda dahi aslında birçok insanı, birçok durumu, birçok olayı doğru tartan şey çoğu zaman vicdan oluyor. Dolayısıyla gerçekten insanlarımız, yargıçlarımız, avukatlarımız ya da işte bu toplumda yaşayan herkes kendini biraz doğru besleyip vicdan terazisinde biraz onu böyle dinleyip doğru tartarsa aslında bulunduğumuz yerden belki de çok daha doğru, çok daha ileri, çok daha makul bir yere geleceğiz diye düşünüyorum.
Evet. Bu kelimeyle ilgili, adalet kelimesiyle ilgili kime bir mesaj bırakmak istersin?
Bu kelimeyle alakalı olarak aslında meslektaşlarıma, meslektaş adaylarıma ya da hukukla uzaktan yakından alakası olan, bunu bir meslek olarak icra eden ya da bir hani hobi olarak bununla ilgilenen kişiler diyeyim. Onlar aslında Çok kısa bir şey söylemek isterim. Tabii ki haddim olmayarak. İyi olmak kolay. İnsanları mutlu edecek şeyleri söylemek çok kolay. Ama zor olan şey adil olmak. Bence bizim insanların mutluluğu, mutsuzluğu, doğrusu, yanlışı, eksiği fazlasını ne olur, ne derler, ne söylerler diye düşünmeden zor olanı hep doğru şekilde yapmamız gerekir. Adil olmayı, adaleti sağlamayı ve bununla alakalı da herhangi bir şeyden korkmamayı, çekinmemeyi şiar edinmeliyiz, öğrenmeliyiz. Çünkü zor olanı başarırsak kolaylıklar ve güzellikler onun peşinden zaten gelir.
Ali Cem, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Çok keyifliydi, çok güzeldi. Öğrenmenin yaşı yoktur.
Kesinlikle.
Senden öğrenmeye devam ediyorum bu arada.
Estağfurullah.
Güzel günlerin olsun, iyi günlerin olsun.
Teşekkürler hocam.
Adaletli günler olacak zaten mutlaka sen bu kadar adil düşünceler taşıyorken. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Evet, çok keyifli bir sohbeti Erich Auerbach'ın sözleriyle bitirmek istiyorum. Adil olanın peşinden gidilmesi doğrudur. En güçlünün peşinden gidilmesi ise kaçınılmazdır. Gücü olmayan adalet acizdir. Adaleti olmayan ise zalim. Gücü olmayan adalete mutlaka bir karşı çıkan olur. Çünkü kötü insanlar her zaman vardır. Adaleti olmayan güç ise töhmet altında kalır. Demek ki adalet ile gücü bir araya getirmek gerek. Bunu yapabilmek için adil olanın güçlü, güçlü olanın ise adil olması gerekir. Hoşça kalın, esen kalın.